Yapsana öyle bir oda gibi yapan oğlum. Ben almışım orada kutuyu sen. Acaba Azagai ile ne alsam? Takılarımı mı tamamlasam? Lego mu alsam? Yoksa bir dahaki haftalarda da çıkartacak olduğum Azagai'yi de üstüne ekleyip Holy Set mi alsam kendime? Hı? Nasıl yapsam? Birazdan girişi sağlayacağız. Ondan sonra da Azagai ile ne yapacağımızı düşüneceğiz. Girince görüşürüz, girince. Bekle beni. Ya Inosis'i falan açtığımızda rastgele sağda solda çıkıyor. Sandres de öyle. Bu N P C'nin şeysi niye öyle? Hep aynı yerde çıkıyor. Çık abi, sağda çık, solda çık, aşağıda çık. Ya buraya Dragon Dragon atanlar da şey yapamasın. Değil mi? Dragon atanlar, gene makroyla falan uğraşanlar. Bak Dragon dedik. Dragon geldi. Her tıklamada sağda solda başka yerde çıksın abi. Göreyim o zaman şeyi. Kaç saniyesi var? Ulan dört saniyesi var. Hadi. Hani oğlum nereye tıkladınız? Oğlum insanlar nereye tıkladı lan? Ne yaptığımız da belli olmadı. Ama çok mantıklı. Sağda solda çıksın sürekli. Gene giremeyeceğiz ha. Zurne'nin ta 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 dediği yer. Zurne değil ama zurnadır o. Son otuz saniye. Girebilecek miyiz? Giremeyecek miyiz? Üstümüze life kristal aldık mı biz ya? Aldık. elli altı tane. elli altı defa ölmeyiz herhalde. Son on beş saniye. Nefesler tutuldu. Sqadii U T C'ye girebiliyor mu? Son beş diyoruz. Ve üstten yazının geçmesini bekliyoruz artık an itibariyle. Ne oldu lan? Giremedik mi? Ne olduğunu bile anlamadım ki. Aa! Yanlış yere tıklıyormuşum lan. Ana girdim. <laughs> Oğlum biz bu işi biliyoruz ha. Rastgele iş yapmıyoruz biz. <laughs> Oğlum o değil de parti bulamadım lan. Tek başıma atak yapmaya çalışıyorum ya. Vallahi tek başıma kutu mutu alamam ben buradan ha. Harbi diyorum kutu alamam. Bak öldü gitti boss. Yemin olsun öldü gitti boss. Buna kutu alamazsam çok zoruma gidecek be. Bir tane zor bela tek başıma aldım. Ve hala partiye giremedim. Çok saçma. Niye öyle oldu? Beni niye partiye almıyorsunuz la? Vallahi almıyorlar partiye.
Demek ki tek başına da bir kutu alınabiliyormuş. İlle partiye de gerek yok demek ki. Ölmedim de ha. Kendi başıma mücadeleye devam. Valla ikinci boss da ölüyor. Atak hiç kesmedim. Ama komiktir, partide bulamadım. Partiye de giremedim. Valla bir bir kendi başıma ala ala gidiyorum. Niye beni partiye almıyorlar ya? Kendim mi kursam acaba? Şurada Under'den işte. Boşta kimse de yok. Oğlum o zaman siz niye böyle manyak manyak duruyorsunuz? Kursanız aranızda bir parti be. Şöyle alacaksınız işte. Kimse gelmiyor tabi. Yo, geliyorlar. Tamam işte şöyle parti kurun en azından ya. Belki kutu alırız. İki saat boş boş durmuşlar. Oğlum hepiniz sek açmışsınız. Niye duruyoruz? İlle ben mi parti toplayayım ya? Gereksiz yere iki tane kutumuz çöpe gitti ha. Çok basitle sek açacağım, partiyi alacaksın işte. Bu kadar basit. Niye siz açmazsınız? Niye almazsınız adam ya? Ölmemem lazım. Şuradan Priest bulmam lazım. Millet birbirine bakmaktan... Al abi. Sekte kim varsa al abi. Doldur. Bak bunlar da çıkıyor. Parti beğenmiyorlar ha. Ne arıyorsunuz anlamadım ki. Partiden çıktılar. Parti de beğenmiyorlar. Ne olsun istiyorsunuz oğlum işte parti kurduk size mis gibi atak yapın. Zaten partiyi almıyorlar. Hah. Ha, bu da böyle tutmuş, kurmuş rastgele. Neyse. Şş, buff maf yok ama hiç ölmedim he. Direniyorum ama kutuları bir bir alıyorum. O da bizim kaderimizmiş deyip gidiyoruz. Evet, üçüncü odanın sonlarına doğru derme çatma da olsa bir partiye girdik. Daha doğrusu çocuk zorla topladı. Sabretseler ben de kuracaktım ama çıktılar partiden. İki tane düdük gibi kutumuzdan direniyoruz. Hiç ölmemeye devam ediyorum. Ve ölmeyeceğim. Life Crystal harcamayacağım lan. Aslında ölsem daha ucuza denk geliyor. Life Crystal çok ucuz. Pot ondan daha pahalı da. Efendi efendi alalım bir kutumuzu da. Hadi gidelim. Çok güzel. Nereden de? Buradan da değil mi? Evet, bir kutu aldık doğal olarak. Aa, ilk ben gideceğim ha. Vallahi ilk ben gideceğim. İlk atak bende, izle. İzle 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 izle. Hadi Sqadii. Hadi. İlk atak yapana veriyor değil mi? Vallahi ilk atak yapana veriyor. Harbi diyorum, ilk atak yapana veriyor. Ya hak. Vurdu mu? He. Huhu.
Vallahi ilk ben vurdum. Ölüyor, boss oluyor, boss ölüyor, boss ölüyor. Kutu bizde abi. Kutu bizde, çok net. Bizde yani kutu. Hani nasıl açacağız bunun kutusunu? Hani kutu? Oğlum kutu nasıl açıyoruz? Ee? Aa, kutu orada. Açamıyoruz. Çok saçma. Oğlum kutu. Ya kutu gitti. Kutu gitti. La oğlum kutu. Kutuyu açmadılar ya. Nasıl açılmıyor abi? Ana. Ha neymiş? Kutu, kutunun şeklini büyütmüş. Ne büyüttün lan? Kutuyu açamadık ya. Yapsana oğlum. Oda gibi yapan oğlum. Ben almışım orada kutuyu sen. Niye açtırmıyorsun bana kutuyu? Duvarın dibine sokmuşsun kutuyu. E perimiz yok. Perimiz olmak zorunda mı lan? Nasıl heyecan yap? Nasıl kursağımda kaldı ya? Gitti işte içinden güzelim item gitti ya. Kutuların boyutunu büyütmüş. Ne büyüttün? Duvarın içine soksan büyütsen ne olur? Pavilton da ölüyor. İki kutu alalım bari. İyi, iki kutu aldık en azından. Ya o kutuyu açamadım ya. Benim bütün oyun şevkim gitti ki. Vallahi gitti. Hiç böyle insanın keyfi gelmez mi? Gelmez abi. Gitti güzelim şey ya. Vallahi gitti ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Evet. Şimdi geldik en heyecanlı yere. Kıralım alalım direkt Azagai'yi. Aldık mı? Bu Cleaver'la başladıysa bu böyle gider ya. Girerken çok umutluydum da. Aha, Azagai'yi aldı adam lan. Yazaydın orada Sqadii bilmem ne Azagai'yi. üçte sıfır. dört tane kutu kaldı. Ne alabilirim ki? Böyle hissediyorum. Hissediyorum hissediyorum. Oğlum açamadım da. Neyse çok beklemenin bir <laughs> alemi yok. M D Defender of the Lord Rogia Chitin, Priest Chitin Shell ve Priest Chitin.
Of. Kaç dakika oldu?
Tam yirminci dakikaya giriyoruz.
yirmi dakika mı oldu?
Hı hı.
yirmi dakikada bir tane bir şey aldık.
Bir tane hammer var. İşte bir de mage prest'in falan attı. Onlar zaten çöp.
A O F farmı. A O F farmı balık tutmaya benziyor. Yani yetmiş iki gün aralıksız durursan kasıyor. Ama yetmiş iki gün duracaksın.
yetmiş bir olsa <laughs> kazanamazsın.
Yok. Kazanamazsın. Bak bu çardaki gibi alacaksınız, tamam mı? Bak kırk bir gün premium var. Öyle otuz gün falan premium yok. Aldım iki tane D C premium üst üste kıracaksın öyle. Anca öyle para kasabiliyorsun şeyde hafta. Tam iki saat duracağız biz bu hafta. Totalde ne kasacağız? Yani bu şekilde gidersek şu anki hesabıma göre iki saate dört tane Magic Hammer alacağız. Herhalde böyle gitmez ama. Böyle giderse suç Cemal'de, yorumlarda belirtirsiniz.
Bende niye suç? Sen de kesen sensin.
Hayır, sen yanlış atıyordur. Ne de bir yanlış varsa sen yapıyordur yani.
Oo, gördüm.
Aşağıdaki orduyu görmüyor mu orduyu? Dur bakayım, sen görmezden gel.
Ben de diğer
Görmezden gel gel gel. Avos kesiyor yok aşağıda. Av kesiyormuş gibi yapıyoruz, gel. H'ni aç. H'ni aç. Bu karuslar.
bize gelmezler ama hacı ya. O kadar kişinin içinde bizi.
Lan oğlum. Adam onlar kartal gibi uzaktan görür gelir. Kıtlar gider vallahi seni. Bak bak bak.
Bak bak geliyor. Bak bak kobraya bak bak bak.
Geliyor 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 geliyor. Hop tona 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 tona. Durma bak, ölme orada, çıldırtma beni. Şükür. Şükür. Neyse R P R yapak bari.
Bizde geri vites yok kardeş. Tom bizim işimiz değil.
Bir saatin sonuna geldik. Cemal trade attım. Çıkanları göster. Oğlum göstersene.
At bir daha trade. At bir daha trade.
At sen at, benim sürem doldu. Gösteremedik. Çıkanları da gösteremedik. Tam bir saatte A O F'tan iki kişi deli dana gibi farm atarak ne kastık? Cemal oradan kırpıklamadıysa bir şey. Cemal'e gelenler bunlar.
Yok be kardeşim, altı üstü üç tane buz şey, bir tane buz pardon.
dört tane pres çitin, iki tane buz, altı hammer, bir tane fragment. Bir saatte iki çar leş gibi. Kötü. Şimdi biz Evil Wizard'a gideceğiz. Çok sevdiğimiz bir abimiz var. Hamit abimiz. Bizim gözlüklere de sponsor olmuştu. Hem ona Evil Wizard görevini yapalım, hem de oradan belki trial kıtlarız. Hadi gidelim. Günün sonunu Evil Wizard'a tamamlayalım. Cemal, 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 Cemal.
Gördüm gördüm gördüm.
Yok.
Sevem yok, sevem yok.
Cemal.
Malisi düştü. Vur lan vur. Parası düştü.
Dur. Swift atıyorum sana.
Oğlum sen ne biçim priestsin ya?
Attım.
Cemal sen niye böylesin ya?
Ya birader ne için save atmıyorsun bana?
Ha? La S V ile senin ölmenin ne alakası var?
Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Adam dibinde zaten la.
Adam kaç vurmuş bana, haberin var mı?
Bilmiyorum.
iki K vurmuş bana adam.
Allah.
Bu adam bana iki K nasıl vurmuş?
Priest oynamayı bilmeyen arkadaşınız varsa bıraktırın ona Geniye'ye. En azından daha sağlıklı oynuyor. Hill de ayarlamadı herhalde, gitti böyle. Hill de atmıyor içeri. Abi X Mirage dedin, X Mirage geldi. Gördün mü?
Nasıl bir nasıl bir ağzın var?
Şimdi bak. Getir mübarek ağzını öpeyim de denmez şimdi.
Deme, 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 deme.
Ayıp olur.
O çok yanlış <laughs> olur.
Deme. <chuckles> Neyse. A, bir dakika. Hanım beni çağırıyor galiba.
Abi bırak o işini. Bizim item ver de öyle git.
<chuckles>
Ben bir c- c- ben, bir- <laughs> benim Cemal'e yaptım, sen bize yapma.
Kolpa ayakları yemeyiz biz. Bizim mira- miracımızı vereceksin abi.
<chuckles> Ş hem eks kastır, hem görev yaptır, hem de iteme çök. Yok ya.
Hem item. Vallahi temiz iş.
Tam yapıyor abi.
Aa, X X La hep impact attı bize.
Impact geldi. Ah! Bir boka yaramaz.
Ben de İroni Pak sandım lan. Bir an bağıracak.
Vay, ben de Iron Impact sandım ya. Şimdi son yaratığı kesiyoruz. yüz yirmi tane Evil Wizard'ı kesmiş bulunuyoruz. Bizim Cemal'e bu sefer item item gitmedi. Hepsi şu Avayra'da. Orada gizli saklı oturuyor ama yemezler. Yemezler. X P S onda.
Hemen sıkıştıralım kenara şöyle.
Hemen sıkıştır. Koy abi.
Açmasın.
Ne gelmiş? X Mirek. Mirek. Bir tane Blessed Elemental. E bana da X Gram'la X Pimpek geldi. Yani bu ne demek oluyor? Gülmedi yüzümüz.
<chuckles>
Gülmedi. <laughs>
Garibanın yüzü gülür mü be?
Yapamadık yani başka. Bu kadar. Offline gene bir Evil Wizard'ı kıyaslama videosu gibi bir şey oldu. Kazanan açık ara farkla dostluk ve kardeşlik oldu. İkisinin de attığı itemden hiçbir cacık olmaz. Böyle farm atarlar lan. otuz üç yaşın.
İşte birbirinden beter.
Ben otuz iki otuz üç yaşındayım. Cemal yirmi bir yaşında.
yirmi bir.
Kaç yaşındasın sen?
yirmi yedi.
Ha, Cemal yirmi yedi yaşında. Avarya da altmış yedi yaşında. Saçı başı ağarmış, hala oyun oynuyor.
<chuckles>
<laughs> Şimdi
Yaşlı başlı adamı gecenin bir yarısı getirdik burada. Yani Evil Wizard yaptığın iş mi be? Ayıp sana bak. Tüh.
Ayıp, ayıp.
ben gidiyorum J R'ye. Hadi gidelim J R'ye. Deva'yı gördük en azından değil mi? beş beşe kaldık. Bunları indirebilme ihtimalimiz var mı? Bizim varıyorumuz var mı? Birleme geldi. O pres gitti abi. Çok net gider yani. Onu okuttum bro resmen yani he. Kim var abi birleme? Lan çek. Güdümsüz benim Priest'in başında duruyor sen. Oy, aha hop. Benim ha Priest'ime ha. Oğlum, burada sadece ben Priest'i darlayabilirim adamım. Bir koyayım sana seksen. <laughs> Gel varıyor. Hemen sen de beş diye üç diye. Aa, puzzle. Puzzle'ı da tamamladım. Adam kesme challenge. <laughs> Oğlum korkudan gitti devayı öldü ya la adam. <laughs> Deva'yı gördük de P K'ya kaldık. P K'yı da kazanırız zaten, belli bariz. Çok temiz bir kabiliyet, kabiliyet, galibiyet olacak. Ama yirmi dört dakika sonra olacak. İşin kötü tarafı o. Gene geliyorlar. Birleme getir abi. Birleme getir baba. Birleme getir. Tamam. O Priest'i şimdi bize bir sal. Onu bize bir sal. Okçular bir lime lime etsin o Priest'i, değil mi? Ölmedin de. Hadi be. O kalkan hiç hoş değil. Oo, bizimkini yediler lan. Erken mi konuştuk? Ne yaptık ya? Ha? Vallahi erken konuştuk ha. Dur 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 dur. O Priest'i salmamam lazım ya. Hadi varıyor. Aha kilitledik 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 Kanks. Kilitli. Baba bu kalkana ne yapacağız biz? Hı? Çok kötü oldu ya. Sqadii tehlikeyi sezdi. Sqadii tehlikeyi sezdi. Sqadii Deva'ya öler, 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 öldüm. Bın. Puan vermez Sqadii. Yeminimi bozdum lan. Bozdum lan yeminimi. Dur bakayım ya, ne yapıyorsunuz oğlum siz? Temiz kazanacağız dedik, bir şeyler dedik bir. Erken konuştuk sanki ha. Dur henüz. <laughs> Çitin bavulu. Yerim olur ha Priest. Saniyesinde şey değiştiririm abi. Hay kalkanını be. Vallahi billahi be. Ulan ne kalkandın sen ya? El mel kalkmaz aga. O el düşer. O eli kaldırmayız. Tak! Böyle bir kalkan mı var ya? Bir koyayım şuna sekseni. Gittiği yerlerde öldüreyim o zaman onu. Al. Priest ölmezse o ölür. Oğlum bizim Priest'e neler yapıyorlar? Bizim Priest'in başını kurtarmamız lazım. Uh! Tamam tamam, Priest'in başındayım baba. Sakin gel gel. Gel bakayım, gel gel. Birleş şuradan birini. Birleş şuradan birini. Dur sakin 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 sakin. A'da girdim. A'da birleme. A'da birleme. Hadi be. Ölmedi mi lan? Ulan sen mi ben mi? Hadi. Haydi sen mi ben mi? Dur. Au. Nerede kür? on iki. Abo D B M B yedim ha. Dur lan. Çok güzel. İndirdik. Presleri nerede bunların presleri? Preslerinden hiç hoşlanmıyor. Öl lan. Hayır hayır hayır. hayır. Adamsın. Oğlum o nasıl bir hildi ya. Fenomensin. Yemin ediyorum o pres kim? Neyse şunu ben öldüreyim. Heh. Şu Priest'in kalkanı patlamazsa zaten çoktan indireceğiz biz bunları da. Böyle bir kalkan patlama mı var ya?
Uf, vallahi stresten yemin ediyorum gözlerim yandı. Bir damla buna. Evet. Bir damla da buna. Wow. Çok net ekrana bakınca böyle oluyor. Gözlerim yanıyor. Huh. Galibiyet galibiyettir ya. <laughs> Geçen gün o zombi etkinliğinde B M verdiydim ya pota. <laughs> Burada onun geyiğini yapıyorlar benimle. <laughs> Nasıl verdin diyorlar B M bir pota. Ulan vermek bir şey değil de bir de onu basamadın ya. Çok oturdu içime. Çok zoruma gitti ya. Oğlum adamlar yılmıyor lan. Ölüyorsunuz işte, niye zorluyorsunuz ki? Sizin şu anda birbirinize küfür edip çıkmanız gerekmiyor mu? Sanırım gerekmiyor. İyi, tamam. Çıkmayın madem abi. Benim N P'ye ihtiyacım var. Ben rap basacağım zaten. Peki. Çıkmayın baba. Tamam. Sakin ol. Git Deva'ya vur hadi. Son vuruşta bana kal. Hadi. Bak. <laughs> Sen ben misin lan, nasıl öleceksin Deva'ya? Oğlum onun taktiği var bir kere ya. Öyle rastgele olmaz ki o. Düşüneceğim biraz. Biraz düşüneceğim. Ana bana içeriden başa gem gelmemiş mi lan? Koca Jerry'yi iki tane silver gemle kapattık. Harcadığımız pot, yaktığımız sticks. İki tane silver gem değil aslında bir tane silver gem kazandık. Yabani bizi partiye mi aldı? Ne yaptı? Arkadaş mı ekledi? Ne oldu? Arkadaş mıydı o? Evet, yabani artık kankamız oldu. Kimdir bu arkadaş bilmiyorum. Muhtemelen takipçimiz. E buradan ona selam olsun. Bana da iyi geceler olsun ya. Yatayım uyuyayım, ne yapayım? Günlük yapmamıştım ama günlük parti varsa onu yapayım da öyle yatayım. Herhalde var, toplanıyorlar gibi. Varsa yaparız yeriz abi. Evet var.